Sporu güreş seven İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Ekrem İmamoğlu'na bu alkışları
Olacak değerli güreşseverler final öncesinde, ama bu arada da Alparslan Temizce ve Baki Şahin de başaltı finalini devam ettiriyor. Değerli güreşseverler, bu haberi de size vermiş olalım. Ekrem İmamoğlu'nun üzerine, o da e, güreşini son derece iyi bilen önemli bir değer ve şimdi alanın hemen kenarında
Neyse ki güreşçilerimize zeval gelmesin.
söz Sayın Ekrem İmamoğlu'nda.
Gururla onların mücadelesini izliyoruz. Yüzyıllardır bu topraklarda geleneğimiz olan atasporumuz, güreşimiz ve güreşin bize ait kısmıyla yağlı güreşler. Ee, tabii bu işin, bu mücadelenin, o centilmenliğin, o kültürün, o ahlakın, o inancın, usta çırak ilişkisinin her yönüyle irdelenmesi, bu felsefe sadece spora dair değil, insan olmanın, mücadele etseniz de herkesin kazanmasının, kaybedenin olmadığı bir mücadelenin varlığını hissettiğimiz yağlı güreşler. seksen üç yıl önce Mustafa Kemal Atatürk İstanbul'da güreşlerin yapılması, tanıtılması adına başlattığı bir süreç eksik kaldı, yarım kaldı. seksen üç yıl sonra tekrar İstanbul'da yağlı güreşlerimizi başlattık. Üçüncüsü bu yıl İstanbul'da hemşerilerimizle buluşuyor, çocuklarımız izliyor, ailelerimiz izliyor, atasporunun daha çok sevilmesine vesile oluyor. Dolayısıyla bu bize ait kültürümüzün, sporumuzun yaşaması ve yaşatılması adına emeği geçen herkese, burada nefesiyle, sesiyle, yüreğiyle, emek veren eğitimcileriyle, hocalarıyla, güreşçileriyle, kıymetli ağalarımızla, Kırkpınar'dan Elmalı'ya birçok yerdeki çok kıymetli güreşlerimize emek veren yerel yöneticilere, herkese gerçekten milletimiz adına teşekkür ediyorum. yüzüncü yılında, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında böylesi bir mücadelenin ayrı bir önemi var. O bakımdan buradaki güreş yapan güreşçilerimiz İstanbul'da Cumhuriyetimin, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Ulu Gazi Yağlı Güreş buluşmasında çok özel bir mücadelenin içinde oldular. Her birisini alnından öpüyorum.
Umut ediyorum ki büyük ve özel bir geleneğe dönüşecek ve İstanbul'dan da yağlı güreşimiz dünyanın en güzel şehri, yirmi milyona yakın insanın yaşadığı İstanbul'dan da bütün dünyaya tanıtılacağı yılları hep birlikte yaşayacağız. Tekrar emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Şimdiden kazananı kaybedeni olmayacak olan bu mücadelede birazdan pehlivanların mücadelesinde kazanacak olan ve mücadelenin içinde olacak olan her iki pehlivanımızı da tebrik ediyor. Nice yağlı güreşlerde, Ulu Gazi güreşlerinde buluşmak dileğiyle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.